Evet Can Coşkun, e, hemen sorumuzu da yöneltelim. C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Bey yanımızda. Şimdi hemen stüdyodan iki tane sorumuz var. Onunla başlayalım, ardından belgeler çok önemli, ona gitmek istiyorum. Bir, burada bir kaza yaşandı ama vardiya geçişleri devam ediyor. Şirket hali hazırda altın çıkarmaya, faaliyetlerine devam ediyor mu? Sizin bir bilginiz var mı? Eğer devam ediyorsa bu kaza sonucunda durması gerekmiyor muydu?
E, şu anda aldığımız bilgiye göre şu anda faaliyetler durmuş durumda ama bazı önlemlerin alınma sürecinde <laughs> bazı çalışmalar e, yapılıyor. Zaten şu anda maden sahasının tam içine milyonlarca ton pasa dediğimiz, yani aslında hani meyvenin posası olur. Bu da altın madenciliğinde pasa adı verilen e, yani kimyasal e, çözeltilerle birlikte e, o altın kısmı alındıktan sonra geriye kalan e, o yığın kütle dediğimiz kısım e, şu anda e, oldukça e, sahanın içine yayılmış durumda. E, dolayısıyla şu anda burada sağlıklı bir çalışma yapmak mümkün değil. Zaten bölge, e, maden saha bölgesi e, valilik tarafından giriş çıkışı kısıtlanmış durumda. Sivil vatandaşlar giremiyor. Ailelerin e, bu e, kaymanın yaşandığı bölgeye dahi, orayı görebilecek bir noktaya dahi çıkmalarına izin verilmiyor. Şu anki bu yoğun yağış nedeniyle de zaten e, bataklık ve çamura dönüşmüş olan bir çamur e, nehrine, e, deryasına dönüşmüş olan e, bu kimyasal atıklı e, alanda zaten bir arama kurtarma çalışması yapmak da e, oldukça zor görünüyor. Hani deniz olsa e, denizin içinde bir dalgıç çalışma yapar, arama kurtarma. Bir deprem olsa bir yıkılmış binada yine madenciler veya eğitim alanlar arama kurtarma çalışması yapar ama bataklığın ve metrelerce yükseklikte, derinlikte bir bataklığın içinde nasıl bir arama kurtarma çalışması yapılır oldukça zor. E, zaten afet yönetimi konusunda e, berbat bir durumda olan AK Parti'nin e, bu tip bir konuda hazırlıklı olması gerekirken e, bir kez daha hazırlıklı olmadığını görüyoruz. E, yani hazırlıklı olup olmamasının yanında da aynı zamanda böyle bir felaketin yaşanmaması gerekiyor zaten. Ama bu felaketin yaşanmasına sebep olan bilimsel, teknik bazı e, konular var. Bunlardan biri şev e, açısı. Yani e, yığdığınız e, malzemelerin belirli bir açıyla istiflenmesi gerekiyor. E, bu açı o malzemenin özelliğiyle ilişkili. Sıvılaşmaya dönük özellikleri varsa, yatkınsa dolayısıyla açının az olması gerekiyor. Yataya yayılması gerekiyor. Su drenajı olmalı. Yani bu da yine sıvılaşmasıyla ilgili. Özellikle liçleme yapılan, yani bu yığınların olduğu bölgenin hemen yanında yer alan ve onun da bir kısmının yine e, kaydığını görüyoruz. Ve hatta oradan da e, siyanür borusunun e, açıkta kaldığını e, görüyoruz. Yani buradan doğrudan siyanürün ve sülfürik asidin yine e, bu yayılan, etrafa yayılan kirliliğin içine dahil olduğunu görüyoruz. Burada sıvılaşmayı engellemek için su drenajın yapılması, yani su tahliyesinin yapılması gerekiyor ki oradaki katılık sağlansın. E, diğer taraftan da şev yüksekliği, yani yaptığınız, koyduğunuz yığının bir yüksekliği, sağlıklı bir yüksekliğinin olması gerekli. Burada neredeyse çevredeki dağların yüksekliğine ulaşmış vaziyette yığın. Bunun da <laughs> sebebi e, bölgedeki kapasite artışının, e, artış izninin verilmiş olması.
O belgeleri de geri dönersek şu anda.
Bakın kapasite e, artışı da e, iki bin sekiz ÇED raporunda yüz milyon e, ton pasa, yani bu yığın dediğimiz, yani e, kimyasal süreçlerden geçirildikten sonra e, arta kalan malzeme bu. Bu da kimyasal temasla e, bu oluştuğu için bu kendi bu tehlikesi var. yüz milyon tonken iki bin on dört ÇED raporuyla yüz yetmiş üç milyon ton daha izin veriliyor. Bu da o yığının üstüne ekleniyor. İkinci kapasite artışıyla da yüz kırk yedi milyon ton pasa dahil ediliyor. Bu da yığının üstüne ekleniyor ve neticede toplam dört yüz yirmi milyon ton pasaya izin verilmiş durumda. Bu izni kim verdi, kim onayladı sorusunun yanıtı da işte burada ÇED olumlu kararını veren e, ilgili dönemin Çevre ve Şehircilik Bakanı adına imzalanıyor. E, yani onun imzasıdır aslında bu bir yerde. ÇED olumlu belgesi ise zaten Çevre ve Şehircilik, sadece Çevre ve Şehircilik Bakanı'nın imzaladığı bir evraktır. O evrakta imzalanıyor. O dönemin Çevre ve Şehircilik Bakanı'nın adı da Murat Kurum'dur. Dolayısıyla o sorumluluğu alıp o imzayı attıktan sonra e, buradaki aynı zamanda doğabilecek bütün felaketlerin altına da imzasını atmış olması gerekiyor. E, maalesef e, bugün yaşanan büyük felaketin de sorumlularından biridir kendisi.
Bir de artık belgelerin arasında e, buradaki halkla beraber şirketin de bir pazarlık içerisinde olduğu e, konuları da var. Ona da değinebilir miyiz acaba, neler vaat edilmişti zamanında?
Evet, burada AK Parti <clears throat> vatandaşımızı e, ekonomik krizle birlikte büyük bir geçim sıkıntısının içine hapsedip daha sonra da ona e, kendi çıkarına yönelik bazı imkanlar e, gösteriyor, adımlar atıyor ama karşılıksız değil. Bakın bu elimde gördüğünüz ekonomik yer değiştirme ve geçim kaynakları destek protokolü. Bu protokolü hazırlayan kim? Anagold firması. Anagold firmasının yüzde sekseni Amerika ve Kanada borsalarında işlem gören bir şirket.
Ve e, bu şirketin adı da S S R Mining, S S R Madencilik adı verilen şirket. E, yüzde yirmi ortağı da Lidya Madencilik adı verilen bir şirket. O da AK Parti'ye çok yakınlığıyla bilinen e, Çalık grubuna ait bir şirket. Onun da görevi e, prosedürleri açmak, yönetmelikler konusunda kolaylıklar sağlamak, aynı zamanda da e, buranın herhangi bir şekilde bir e, prosedürlerin içinde kalmadan işletmesinin devamlılığını fahiş karlarla yapmasını sağlayıp AK Parti'yi buradaki bu Anagold firmasının arkasına yerleştiren, e, orada e, tutan bir şirket. Şimdi şirket olduğunu anlıyoruz. E, diyor ki Anagold şirketi bölge halkına, sana diyor yüz otuzar bin lira yardım yaparım iki bin on altı yılında. Ancak diyor bir şartla bu yardımı yaparım. Hangi şartla? Herhangi bir özel, idari veya adli başvuruda bulunmayacağının taahhüdünü verirsin. Yani burada alınması gereken tedbirler var. Uygulanması gereken bilimsel prosedürler var. Buradaki çalışmaların tümü vahşi madencilikten çıkarılabilir, çıkarılabilir. Ancak bunun yerine bu uyarıları yapanları, bölgede itiraz eden vatandaşları susturmanın bir yolunu buluyorlar. O yolda bu ekonomik krizin içinde, bu geçim sıkıntısının içinde onlara maddi bir e, aslında yardım yapıyor görüntüsünü e, verip maddi bir zorlama ve baskı yapmalarıdır. E, dolayısıyla da e, vatandaşlar iki bin on altı yılında bu doğrultuda bir e, protokol önlerine koyan bir anlayış. Peki bu protokolü koymak, e, bölge halkının belirli bir kısmının da e, itirazını engel olmak dün yaşanan felaketi ortadan kaldırıyor mu, engelliyor mu? Hayır. Şu anda dokuz madencimiz milyonlarca tonluk bir kütlenin altında kalmış vaziyette. Bir yanda bu e, heyelana benzer ama içinde kimyasal atık bulunan ve e, doğal bir dağ veya tepe değil, yapay bir yığından oluşmuş bir dağın kayması sonucunda e, oluşan bir tehlike. Onun hemen elli metre kadar yanında bir siyanür atık havuzu ve ikisinin de ilerisinde iki yüz üç yüz metre ilerisinde Karasu Nehri ve bu nehir Fırat Nehri'ne bağlanıyor. Tam onların ortasından da geçen bir fay hattı.
Yani deseler ki bir ders olarak okutulsa nerede altın madenciliği yapılmaz diye, işte tam orada şu an bulunuyoruz ve orada vahşi bir madencilik yapılmak için AK Parti tarafından ve yanındaki şirketler tarafından e, çaba harcanıyor ve hızlı üretim yapılıp dünyadaki altın fiyatları yükselirken oradan istedikleri payı almanın e, hedefindeler. Böyle acı bir durum. E, Fırat Nehri de öyle bir nehir ki tek bir e, ilden geçen bir nehir değil. Yani Erzincan'dan çıkıyor, Sivas, Tunceli, Elazığ, Malatya, Diyarbakır, Adıyaman, Şanlıurfa, Gaziantep, Suriye, Irak ve Basra Körfezi'ne dökülüyor. Yani e, artık bu konu e, bugün yaşanan, dün itibariyle başlayıp da yaşanmaya devam eden bu çevre felaketinin boyutu Türkiye'yi aşmış, artık uluslararası bir boyut kazanmış durumda. Vali Bey bir baraj koyarak e, Fırat Nehri'ne e, bu e, kimyasal atıklı çevresel felaketin ulaşmasını engellemek için tedbir aldıklarını ifade etti. Ancak sadece yörü, bir nehir yer üstünden akmıyor, aynı zamanda yeraltı kaynaklarıyla e, besleniyor. Şu anda da bu yağan yağmurla birlikte yeraltı kaynaklarına bu pasanın içinde içindeki ve yan e, alanında yer alan liçlemenin uygulandığı bölgedeki siyanür ve sülfürik asit e, şu anda yeraltı sularına e, sularıyla birlikte bölgeye yayılıyor. E, bununla ilgili tabii numuneler alınacak, incelemeler yapılacak. E, yayılma da bir zaman alacak. E, ancak e, bu sürecin buradaki e, yaşama bir katkısının olmayacağı, aksine kesin olan zararının çok büyük bir e, tahribata yol açacağı da herkese görülüyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet, Can Coşkun. Numuneler alınacak, tespitler burada devam edecek ve sonucunda Fırat Nehri tehlike altında mı değil mi onun da sonucunu gelecekte öğreneceğiz.